Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu yirminci yüzyılın değişen savaş konsepti ve yirminci, yirmi birinci yüzyıl savaş teknolojisi. yirmi bir, yirminci yüzyılın savaş konseptini çöpe atan Türk elektronik muharebe sistemiydi. Neydi bu? Dijital ve elektronik muharebe sistemi. T B iki otonom insansız savaş uçağı. SİHA. Şimdi e, T B ikinin açtığı bu çığır dünyada hızlı bir yarışı başlattı ve bu hızlı yarışta ülkeler bunlara yönelik pozisyon almaya çalıştılar. Hızla çalışmalar inanılmaz derecede e, ileri gitti. Tabi burada e, T B ikiden önce Amerikalılar vardı fakat Amerikalılar ve İsrail bu konuda o kadar başarılı değildi. Siz bakmayın aktif propagandalarına, gerçekten çok başarılı değiller. Çinliler var falan. Artık teknoloji o hale geldi ki her şey yazılım mühendisliği ve yapay zeka, yazılım mühendisliği ve yapay zeka üzerine yürüdüğü için dünyanın en fakir örgütü, bırakın devleti, en fakir örgütü bile artık otonom savaş araç gereçlerine sahip oluyor. Ve e, Türkiye özellikle kara, hava ve deniz muharebelerinde, e, yani savaşlarında insansız savaş araç gereçleri e, çeşitliliği, gelişmişliği ve stoku bakımından nüfus coğrafya oranına göre dünyanın en büyük e, araç gereç ve mühimmat e, stoğuna sahip ülkelerin üç ülkeden biri. Ve ülkeler kendi stoklarını resmen açıklamadıkları için bu ülkelerin yaptığı üretimi, e, üretimleri göz önünde bulundurarak yani açıklıyorlar. İşte onlardaki üretim e, kapasitesini hesaplayarak böyle bir sonuca varıyor. Yani bu üç ülke Türkiye, Çin Halk Cumhuriyeti, Amerika. Yani Çin Türkiye'den daha az mı üretiyor? Hayır arkadaşlar bakın. Ne dedim? Coğrafi ve nüfus. Coğrafi konum ve nüfus oranı. Siz Türkiye'nin işte bir milyon silahlı e, drone'u var, SİHA'sı var. bir milyon adet. Belki daha fazladır. Şimdi bu bir milyon adeti Çin'in her tarafına koysanız Çin'i bir kere, bir atımlık savunmaya yeter. Ama Türkiye için on on beş atımlık. E, bu gibi hallerde hiçbir ülkenin on on beş atımlık e, elektronik muharebeye dayanacak gücü yoktur. Tekrar söylüyorum. Hiçbir ülkenin nükleer silah kullanılmasa on on beş atımlık elektronik, yani on beş kere tekrar eden elektronik muharebeye dayanma gücü olmaz. Bakın, e, Siyonist e, terör örgütü İsrail bile yine Siyonist kardeşi olan e, İran'ın attığı o eh işte eften püften füzeleri bile dayanamadı, teslim oldu ama Amerika devreye girdi ve e, İsrail'in namusunu kurtarmaya çalıştı. Şimdi Türkiye deniz ve e, kara hava araçlarına karşı çok ciddi tedbirler aldı. Otonom e, savaş araç gereçleri, işte bizim e, Tulpar var, Varoğlu var, birçok çeşidimiz var denizde, karada da hakeza öyle. Karada bizim özellikle e, terörle mücadele konusundaki robotlarımız, otonom silahlarımız dünyanın en önde gelen, e, dünyanın en başarılı ve en önde gelen otonom silahlarıdır. Bakın tekrar söylüyorum. Deniz ve karada, ama karanın terörle mücadelesinde dünyanın en önde gelen e, otonom araç gereçlerine sahip olan, teknolojiye sahip olan ülke Türkiye. Ancak kara ordularında, yani düzenli ordulardaki düzenli muharebede e, mücadele konusunda e, Türkiye, Amerika, Çin hala üçü bir rekabet halinde. Bu arada bizim tombalak var ya, benim çok sevdiğim diktatörüm. Kuzey Irak dikta-, şey Kuzey Irak diyorum. Kuzey Irak'ta diktatör rejimi de. E, Kuzey Kore şey benim şey Kim Jong-un <laughs> Kim Jong-un kim de bu konuda çalışıyor? Zırhlı araçları imha edecek, zırhlı araçlarla savaşacak robotlar e, hala üretemediler ama onlar da Çin'e, Çin'den kötü bir kopya yapmışlar ama Çin'in de çok kötü bir kopya olduğu için bir işe şu anda yarayacağını düşünmüyorum. Çünkü işin içerisinde çip ve yazılım giriyor. Türkiye anti-tank ve zırhlı araçlarla mücadelede e, robot silahlar e, ve robot mini tanklar geliştirdiğini biliyoruz. Bunu kamuoyuyla paylaşmadı. Sadece bir çalışma esnasında bir şey paylaştılar. İki, iki buçuk sene önce. Dün Amerika ordusu düşmanın zırhlı araçlarına otonom olarak müdahale etmek üzere tasarlanmış yeni bir robotik sistemi tanıttı. Bununla ilgili yazılan aşağı yukarı bilimsel makaleler, yani sektörle ilgili savunma sanayindeki uzmanların makalelerin İngilizcelerini mümkün olduğunca tamamını okumaya çalıştım. Birkaç Arapça değerli makale vardı. Onlara baktım. Latin Amerika'dan çok enteresan, ilginç yorumlar vardı. Arkadaşlar, bu aletin ıcığını cıcığını e, okudum ve gerçekten tank ve zırhlar adına korktum. Neden? Çünkü e, zırhlar olmasa da şu an dünyada cari olan, yani piyasada olan tankların tamamı yirminci yüzyıl teknolojisi üretimi. Türkiye gibi ülkeler, Amerika, e, ve Almanya'da çabalıyor. Bu yirminci yüzyıl silahını yirmi birinci yüzyıl teknolojisine donatarak hala savaşın, e, savaş alanlarının ağ babası olduğunu göstermeye çalışıyor. Çünkü çok, çok maliyetli ve çok güvenli. E, yirminci yüzyılda çok maliyetli olmasına rağmen çok güvenli savaş araç gereçleriydi tanklar. Türkiye bu konuda ciddi mesafeler kat etti. E, Almanya'da çalışıyor. Amerika hala e, Türkiye'nin çok gerisinde o anlamda ama Amerika şimdi e, tank düşmanı araç üretti. Otonom, tamamen otonom. Şimdi Amerika'nın e, Ordu Dönüşüm ve Eğitim Komutanlığı var arkadaşlar. E, T iki com, T iki com diye e, bizim CENTCOM gibi veya bizim derken biz alıştığımız için AFRICOM gibi. Şimdi e, T iki com var. T iki com e, geçtiğimiz haftalarda bir çalışma yaptığını duyurdu. Dedi ki e, Teksas'taki Bush Muharebe Geliştirme Merkezi'nin inovasyon denetleme sahasında X-Tech, e, X-Tech Overtah, o, şey, X-Tech Overwash, e, Overwash, e, uf, tam ismini söyleyeyim o zaman ben size İngilizcesini. E, X-Tech Overwash for e, Unmanned Systems dedi. Ve bu sisteme ev sahipliği yaptığını ilan etti ama şeyi cihazı çıkarmadılar ortaya. Şimdi bugün Amerika ordusu açıklama yaptı. Ordunun açıklamasına göre buradaki çalışma seçili endüstri ekiplerini ve akademik kurumların otonom sistemlerini sergileme ve hizmete entegrasyon fırsatları için rekabet etmelerine olanak sağladı diyor. Ve bunu sağlayan şey e, ordu, Amerikan ordusu, Pentagon. E, Ve orada arkadaşlar sergilenen e, sistemler arasında en çok dikkatimi çeken e, Swarm Robotics diye e, Swarm Robotics diye bir e, yapay zeka şirketi var. Onun tarafından geliştirilen Fire Ant diye e, bu insansız kara aracı. Ve bu Fire Ant sadece benim değil, konuyla ilgilenen bütün gazetecilerin değil mi de birkaç gazetecinin dikkatini çekmiş ve bununla ilgili makaleler yazmaya başlamışlar. Ben de onları okudum. Şimdi bu tek bir operatör tarafından gruplar halinde savaş sahasına sürülebilecek bir robot. Bizdekiler de öyle. Gruplar halinde sürülüyor mu bilmiyorum ama bizim anti-tank robotlarımız tek bir şahıs onları kullanabiliyor, otonom ve bizdekilerin benim bildiğim hava ve karargahla, havadaki otonom araç ve karargahla e, ortak operasyon yapabiliyor. Yani o robotun beyni havadaki İHA'mızın, keşif istihbarat İHA'mız veya AVAX uçağımızın e, da iletişim kurabiliyor. Kendi aralarında anlaşıyorlar. AVAX bir istihbarat veriyor. Al diyor görüntüyü, koordinatları veriyor. Bu bizim yerdeki tank robota. O tank robot da yardır yardır hedefe doğru gidiyor ve hedefi imha ediyor. Ancak Amerikalılar bunu grup halinde, yani mesela tıpkı bizim şu anda dünyada sürü drone konusunda Türkiye en iyisi. Sürü, sürü drone konusunda mesela bizim bir anda binlerce drone'u havaya kaldırıp savaşta, bakın şey değil, savaş araçlar, buna gösteri dronları değil. Cepheye sürdürebiliyoruz ve birkaç kişinin komutasıyla, yani işte bir tabur bende, bir tabur sizde, bir tabur onda. Beş tane tabur komutanı oturuyoruz. Her elimizde dört yüz elli, dört yüz elli beş yüz arasında drone var ve biz oraları istediğimiz yönlere yönlendirebiliyoruz. Ve tabii o, o dronlar da yine otonom sistemle yerdeki istihbarat, havadaki diğer istihbarat e, aparatlarıyla, işte keşif uçakları, yer istihbaratıyla, onların yapay zekasıyla bir araya geliyorlar, görüşüyorlar, birbirlerine hedef veriyorlar. Hadi baba sen saldır diyor. O baba grupta komutayı joystick elinde tutan komutana, tabur komutanına bilgileri veriyor ve komutan talimat veriyor, yönlendiriyor. Şimdi Amerika, ben bunun Türkiye'de olduğunu bilmiyorum. Amerika bu platformu yapmış. Şimdi bizde evet birden fazla insansız hava aracımız, yani İHA'larımız tek bir operatörün komutası altında koordineli bir şekilde zırhlı hedeflere varıyor. Ama kara aracını ilk kez dünyada Amerika'dan duydum. E, şirket aynen şöyle diyor: tek operatör, birden fazla robot, sonsuz taktiksel avantaj. Tabii bu sonsuz taktiksel avantaj bu şeydir. Propaganda. Bütün askeri, e, bir dünyadaki bütün askerler bu tabiri kullanırlar. Sonsuz taktiksel avantaj. Çünkü her askerin, hele kurma eğitimi almış her askerin kafasına bir harekat, sevk, idare ve planlama, planlama, sevk ve idaresi vardır. Şimdi e, Swarm, e, Swarm Robotics e, sistemi şöyle özetliyor. Diyor ki modüler, yıpranabilir, otonom, insansız hava aracı sürüleri artık insan oluşumlarına entegre oluyor. Bu ne demek? Yani ben bir askerim, bana iki manga veya bir manga, manga demeyelim de tanklarda o olmaz, bir bölük tank bana, benim e, komutama emanet ediliyor. Bakın modüler, yıpranabilir, otonom, insansız hava aracı sürüleri artık insan oluşumlarına entegre edildi. Ben cephede bir yandan karada hareket ederken, cephe savaşı yürütürken koluma veya kaskıma veya gözlüğüme e, bağlı olan o sistemi, kolumdaki cihaza bağlı olan o sistemi, o tank, anti tank e, araçları yönlendirebiliyorum. Bu şu demek, piyade savaşlarında piyade aynı zamanda bu tankları da yürütecek veya tankçılar Aynı zamanda tıpkı denizciler var ya, amfibiler. Kara eğitimi de, kara piyade eğitimi de alıyorlar. Onlara o yüzden amfibi deniyor. Tankçılar da tıpkı deniz amfibiler gibi e, piyade eğitimi, piyade savaş eğitimi, savaş taktiği ve savaş doktrini eğitimi alacaklar. Bu şekilde kullanılacak. Benim görebildiğim kadarıyla arkadaşlar yaklaşık on, en fazla en fazla on beş sene sonra savaş alanlarında insandan çok robotlar savaşacak ve bu da daha çok sivillerin ölmesi demek. Bu kadar net söyleyeyim. Ee, şimdi Amerika ordusu da diyor ki bu ekipleri diyor biz Ocak iki bin yirmi altıdan Temmuz iki bin yirmi yediye kadar dönüşüm temas birlikleri ve doğrudan çalışacağını planladık. Bu deney testleri yaptık. Ordunun devam eden modernizasyon çalışmalarını etkileme fırsatına sahip olacaklarını belirtti. He, bu şu demek, ordunun devam eden modernizasyon, yani bunların kullanımını, anti-tank robotların kullanımını anladığım kadarıyla Amerika zırhlı birlikleri verecek. Kara kuvvetlerine bağlı zırhlı birlikler. Türkiye bakalım bu konuda ne yaptı? İlginç gelişmeler oluyor. Artık robotlar savaşı çağındayız. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.